Coğrafi koordinat sistemi, dünya üzerindeki yerlerin kesin konumlarını belirlemek amacıyla kullanılan temel bir sistemdir ve enlem ile boylam olmak üzere iki ana bileşenden oluşur. Enlem, bir noktanın ekvatora olan uzaklığını gösterir ve kuzey yönünde 0 derece ile 90 derece, güney yönünde 0 derece ile eksi 90 derece arasında değer alırken, boylam bir noktanın başlangıç meridyeni olarak kabul edilen Greenwich meridyenine olan uzaklığını gösterir ve doğu yönünde 0 derece ile 180 derece, batı yönünde 0 derece ile eksi 180 derece arasında ölçülür. Bu sistem, haritalarda konum gösterimi, yolculuk mesafelerinin hesaplanması ve meteorolojik tahminler gibi birçok uygulamada kritik öneme sahiptir. Gök küresi ise dünya merkezli hayali bir küre olarak kabul edilir ve yıldızların, gezegenlerin ve diğer gök cisimlerinin konumlarını belirlemek ve hareketlerini takip etmek için kullanılır. Gök cisimlerinin konumları, eşlek kon düzeneğinde sağ açıklık ve dik açıklık, saat kon düzeneğinde ise saat açısı ve dik açıklık ile tanımlanır. Sağ açıklık, gök cisminin koç noktasından doğuya olan açısını saat birimiyle ölçerken, dik açıklık gök ekvatorundan kuzeye veya güneye olan açıyı derece ile belirtir, saat açısı ise gözlemcinin öğlen çemberinden doğuya olan açıyı saat birimiyle ifade eder ve dik açıklık yine derece ile ölçülür. Günlük görünür hareket, gök cisimlerinin bir gün boyunca gökyüzünde yaptığı hareket olarak gözlemlenir ve bu hareket, gerçekte gök cisimlerinin değil dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin bir sonucudur. Bu dönüş, gök cisimlerinin doğudan batıya doğru hareket ediyormuş gibi görünmesini sağlar. Coğrafi koordinat sistemi ve gök küresi ile koordinat sistemleri birlikte, hem dünya üzerindeki hem de gökyüzündeki cisimlerin konumlarını kesin olarak belirlemeyi mümkün kılar ve bu sayede astronomi ile coğrafya alanlarında yapılan gözlemler, hesaplamalar ve araştırmalar sistematik ve güvenilir bir şekilde yürütülebilir, öğrencilerin gök cisimlerini tanıması, konumlarını belirlemesi ve günlük hareketlerini anlaması için temel bir çerçeve sunar.